Türk psikologlar Karabağ Savaşı'nın izlerini gidermek için Azerbaycan'a gitmişlerdi. 7 aylık projede 2000 savaş gazisi ve şehit ailesine psikolojik tedavi uygulandı. Bugün itibariyle bu program sona erdi. Şimdi Bakü'ye dönelim. Fatih Avanos karşımızda. Yanında değerli bir de konuğu var. Son derece önemli bir projeydi. Karabağ Savaşı'nın o izlerini silmek açısından hangi aşamalardan geçildi? Projeyi değerlendirmek gerekecek. Senden ve konuğundan alalım ayrıntıları.
Coşkun Özen 20 Ocak 2021'de gelmişlerdi. Daha savaş çok da tazeydi. 3000 şehidi olan bir ülkeydi Azerbaycan. Ve inanın bizim de aklımıza gelmemişti. Çok anlamlı bir düşünceyle Türk psikologlar gönüllü olarak Azerbaycan'a gelmişlerdi. 3000 şehit, bütün ülke aslında bir taraftan şehitlerini alıyor, bir taraftansa zaferi kutluyordu. Bu anlamda büyük de bir desteğe de ihtiyaç vardı moral anlamında. Binlerce gazi vardı. Ve 7 aylık program sizin de ifade ettiğiniz gibi bugün bitti. Selçuk Demirbaş hocam yine bizim yayın konumuz. Aylar önce birlikteydik. Gelmiştiniz burada. Çok da yoğundu çalışmalar. Hocam nasıl geçti? Ne durumda aldınız? En son durum vaziyet nedir?
Evet, projenin başında sizinle bir görüşmüştük. 7 aylık bir proje oldu. Proje istediğimiz seviyede ve kalitede geçti. Sizin de dediğiniz gibi 20 Yanvar'da, 20 Ocak'ta gelmiştik Bakü'ye ve 25 psikologla gelmiştik. Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı'nın daveti üzerine biz de Türkiye'de kendi arkadaşlarımızdan gruplu bir gönüllü bir ekip kurduk. Ve bu ekiple beraber Bakü'ye gelmiştik. Tabii karşılaştığımız manzara çok ağır bir manzaraydı. Çok ciddi savaş sonrası sendromlar vardı. Özellikle TSSB dediğimiz savaş sonrası stres bozukluğu, posttravmatik stres çok yoğun görülen bir durumdu. Şiddetli baş ağrıları ve çıldırtan stres, uykusuzluk, tetikte olma hali. Gazilerimiz hem yaralı, fiziki olarak yaralı hem de psikolojik olarak bayağı bir yıpranmış haldelerdi. 7 aylık bir süre içerisinde yaklaşık 40 Türk psikolog geldi gitti rotasyon olarak. 20 de burada Fevkalade Haller Nazırlığı'nın psikologlarıyla beraber toplam 60 psikolog çok iyi bir koordinasyonla çalıştık. Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün temsilcilerinin de gelip hani birçok yerde savaş sonrası bu tür bir çalışma gördüklerini ama ilk defa bu kadar organize ve başarılı bir çalışma gördüklerini ilettiler.
Kaç kişiye ulaştık hocam?
Toplam 2000 gazi ve şehit ailesine terapi yaptık birebir. Toplam 4200 seanslık bir tedavi uygulandı.
En son yaptığımız çalışmada geri dönüşüm, yani iyileşme oranı %90'ın üzerindeydi. Şimdi o gazilerimiz zaman zaman bizi ziyaret ediyorlar ve hayata yeniden başladılar, nişanlandılar, evlendiler.
Evet, hayatta devam ediyor bir anlamda. Peki dönecek misiniz? Yeni bir proje var mı? İşimiz, görevimiz bitti mi diyorsunuz burada?
Evet, bugün iyileştirdiğimiz gazilerle beraber ve Türk psikologlar beraber bir yemek yiyeceğiz ve veda edeceğiz. Projeyi bitireceğiz. Öncelikle bu projede bize katkı sunan Fevkalade Haller Nazırlığı'na ve Cenab Nazır'a, Prezidentimize çok teşekkür ediyorum. Bütün Azerbaycan milletine çok teşekkür ediyorum. Bizi çok yürekten karşıladılar. Dolayısıyla bu proje bitti ama şimdi yeni bir proje bizden istendi. O projede onkoloji hastanesi, çocuk onkoloji hastanesindeki çocukların psikolojik terapisiyle ilgili. Bir de burada bildiğiniz gibi telasemi hastalığı çok fazla. Yani Akdeniz anemisi dediğimiz o hastalık çok fazla. İran'dan sonra ikinci sırada Azerbaycan. Oradaki hastanedeki çocuklara da sık sık kan değiştirdikleri için psikolojileri çok sık değişiyor. Onlara da terapi yapıyoruz. Şu anda 12 çocuk psikoloğu çalışıyor. İleriki günlerde de kadın ve çocuk cezaevinde yine onların topluma kazandırılması projesi adı altında bir yine psikolojik çalışma yapacağız.
Çok teşekkür ederiz hocam. Biz de size teşekkür ederiz. Gönüllü olarak geldiniz. Aylardır pazartesi geldiniz, cuma günü tekrar Türkiye'ye döndünüz. Bir taraftan aileleriniz Türkiye'de, diğer taraftan burada Azerbaycanlı kardeşleriniz. Çok büyük bir özveri vardı gerçekten burada. Ve o 7 aylık sürede başarıyla sona erdi. %90 üzerinde olumlu sonuçlar, geri dönüşler olduğunu ifade etti hocamız da, Selçuk hocamız. Ve başkent Bakü'de önemli bir haberin detaylarıyla sizlerle birlikteydik. Sözü yeniden size bırakalım.
Son derece anlamlı, önemli bir projeydi. Türk psikologları şehitlerimizin ailelerine, gazilerimize psikolojik destek vermek amacıyla Azerbaycan'daydı. 7 ay boyunca sevgili seyirciler, işte projenin sonunda ayrıntıları değerlendirmesini aldık Bakü'den.